Allah Resulü Hazreti Muhammed peygamber olmazdı. Ya Abdullah oğlu Muhammed'den sizin ne haberiniz olacaktı ki? Arabistan'ın ortasında 10.000 nüfuslu bir kasabada doğacak, büyüyecek, yetim olarak yaşayacak ve gidecekti. Nereden haberiniz olacaktı ki? Abdullah oğlu Muhammed'i alemlere rahmet Hazreti Muhammed eden Kur'an oldu, haberiniz var mı? Kur'an olmasaydı o da olmayacak. O olmasaydı neler olmayacaktı? Yeryüzünün karanlık gecesinde sabah olmayacaktı. Cahiliyesi sürüp gidecekti. Milyonlar, milyarlar hangi karanlıktan hangi karanlığa devredip duracak, yuvarlanıp duracak. Bir batıldan bir batıla, bir zifiri karanlıktan bir başka zifiri karanlığa yuvarlanacaktı. Kur'an olmasaydı neler olmayacaktı düşünsenize. Kadir Gecesi de olmayacak. Çünkü doğmayacaktı ki doğum gecesi olsun. Hele ki Kur'an olmuş. Kur'an olmuş da ne güzel olmuş. Onun için iyi ki doğdun ey Kur'an demek lazım. İyi ki doğdun ey Kur'an. İyi ki doğdun. Doğumunla bize şeref verdin. İnsanlığa şeref verdin. Hakikate erdirdin. Nuru ilettin. Zifiri karanlığa son verdin. Abdullah oğlu Muhammed'i Muhammedur Resulullah ettin. Evliya ettin eşkıyayı. Ebu Zer gibi eşkıyadan evliyalar çıkardın. Ve bizim önümüze önderler, rehberler, liderler çıkardın. Ey Kur'an, ne güzel geldin. Şimdi Kur'an'ın doğum gecesi ni bize müjdeleyen işte Kadir Suresinin ayetlerine şöyle bir girelim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu Kadir gecesinde, kader gecesinde, takdir gecesinde, kıymet gecesinde, çok kıymetli bir gecede indirdik. Ne kadar kıymetli?
Dikkat buyurun. Biz onu çok kıymetli fi leyletil kadr. Marife gelmiş. Oysa Hafız Efendi kardeşimizin biraz önce okuduğu ayeti kerimede İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin geçiyor. Orada nekira gelmiş. Kadrini, kıymetini asla takdir edemeyeceğiniz bir gece oradaki vurgu. Ama buradaki takdir edemeyeceğiniz bir gece değil. Kadrini, kıymetini Allah'ın takdir ettiği bir gece. 1000 aydan hayırlı olarak takdir etti. Fi leyletil kadr. Leyle Arapçada içinden aydınlatılan geceye denir. İçinden aydınlatılan karanlığa leyl denir. Peki içinden aydınlatılamayan karanlık da var mı? Var. Ah, uzaya çıkarmayı bir becerseydim sizi, güneşin uzayı aydınlatmadığını görürdünüz. Uzaydan gelir ama uzay simsiyahtır. Uzayı aydınlatmaz. Güneş dünyamızı aydınlatır. Nasıl? Atmosfer sayesinde. Rabbimiz atmosferi floresan lamba gibi dayamış, döşemiş. Onun için bu lambanın içinde güneş ışıkları bize çepeçevre bir aydınlık olarak yansır. İçinden aydınlanmayan karanlığa zalam der Kur'an. Çoğulu zulümattır. Onun için Kur'an mine zulümati ilen nur. Zulümattan nura çıkarmak için gelmiştir insanlığı. Yani onun içinden çıkmak lazım. Zulümatsa eğer bir karanlık, onun içinde duramazsın. Durmamalısın. Küfür zulümattır. Ama leyle öyle değil. Leyl öyle değil. İçinde kandil yakarsanız aydınlanıverir. Ay gecenin nurudur değil mi? Güneş gündüzün nuru. Onun için Rabbimiz ayla geceyi aydınlatmış. Bakın nedir bu? İnsanlık zifiri bir geceyi yaşıyordu. İçine vahiy güneşi doğunca gündüz oluverdi. Yoksa kapkara kararacaktı. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Kadir gecesi, takdir gecesi, kıymet gecesi. Hadi siz biçin bakalım. Kur'an'ın doğduğu gece neye bedel? Size sorsaydım kaç geceye bedel derdiniz?
Rabbimiz وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Sen nereden takdir edeceksin o gecenin değerini? Nasıl takdir edeceksin? Nereden bileceksin? İdrak edemezsin ya da dirayetle tespit edemezsin o gecenin kadrini, kıymetini. Dirayetle, düşünerek, akıl yoluyla bulamazsın. Ben söyleyeyim mi Allah olarak? Söyle ya Rabbi. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı bir gece. 1000 aydan. 1000 ay sahi kesretten kinaye olabilir mi? Kinaye olsaydı, çokluktan kinaye olsaydı şu ibarelerle gelmesi lazımdı. Leyletül kadri hayrun min elfi am, min elfi senetin. 1000 yıldan demesi lazım. Çünkü daha çok. 1000 yıl 1000 aydan çok. Hatta min elfi asrin demesi lazımdı. 1000 asırdan daha çok. Değil mi? Çokluk daha çok, daha çok, daha büyük. Hatta min elfi dehrin demesi lazımdı. Tüm zamanların 1000 katından hayırlıdır. Ama kinaye değil. 1000 ay 1000 aydır. 1000 ay 83 yıl ay yılıyla 4 ay eder. 83 yıl 4 ay. Bana sorsanız insanlığın böyle kazasız belasız ortalama ömrü kaçtır diye ben buradan yola çıkarak 83 yıl 4 aydır derim. Bu ayetten yola çıkarak. Yani kazasız belasız, salgın hastalıklar olmaksızın insan ortalama yaşayacak olsa 83 yıl 4 aydır derim ve delil olarak da Kadir Suresinin 3. ayetini gösteriyor. Sanki mucizevi bir ihbar gibi geliyor. Yani bir ömürden daha hayırlı. Bir ömürden daha hayırlı bir gece. Niye? Çünkü içine Kur'an inmiş. Gecenin içine Kur'an inmiş. Peki o geceyi nasıl bulacağız? Biz şu anda o geceyi kutlamaya çalışıyoruz. Şu anda o geceyi ihya etmeye çalışıyoruz. Gerçekten bu gece o gece olabilir mi?
Allah bilir. Bunu hiçbirimiz bilemeyiz. Sadece biz hüsnü zannederiz. Sadece biz müminler, binlerce, on binlerce, yüz binlerce mümin, acaba bu gece olabilir mi diye bir hüsnü zanla Rabbimizin rahmet dergahına başımızı koyar, o kapıyı vurur, Ya Rabbi senin merhametine geldik der, o rahmetten bir pay almak isteriz.